Cristiano Ronaldo, Portekiz'in en prestijli özel bölgesi olarak kabul edilen Quinta da Marinha'da, yaklaşık 29 milyon dolar değerinde olduğu tahmin edilen lüks bir mülk inşa ettirdi. Yeni inşa edilen malikanede tenis kortu, iki yüzme havuzu, özel sinema salonu, SPA ve süper otomobil koleksiyonunu barındırmak üzere tasarlanmış geniş bir garaj da dahil olmak üzere bir dizi seçkin özellik bulunuyor. Malikanede yer alan ve şimdilik bilinen özellikler şunlar: özel sinema salonu, tavan dahil dört duvarı ayna ile çevrilmiş oda, SPA, iki havuz, tenis kortu, 20 araçlık garaj, saf altından mutfak, Louis Vuitton imzalı duvar kağıtları. Ronaldo'nun Portekiz'de gösterişli bir konut inşa etmesi ilk değil. Yıllar içinde, birçok ülkede etkileyici bir lüks gayrimenkul portföyü oluşturarak zenginliğini ve küresel yaşam tarzını daha da vurguladı. İddialara göre Ronaldo'nun dünya çapında 8 ila 10 arasında yüksek profilli mülkü bulunuyor. Bunlar arasında Portekiz, İspanya, İtalya ve Suudi Arabistan'daki malikanelerin yanı sıra Portekiz'de yapımı devam eden büyük bir emeklilik evi de bulunuyor. Ronaldo, gayrimenkulün ötesinde, otelcilik sektöründe de etkisini genişletiyor. Son raporlar, Madrid'de yeni bir tür özel imparatorluk kurmaya yardımcı olduğunu gösteriyor.